Peki arada ne oluyor da demin söylediğim gibi neler yapıyoruz da acaba çocukların bu beden dilini kullanma eğilimini, meylini ortadan kaldırıyoruz? Büyükler neler yapıyor da çocuklar beden dillerini unutuyorlar. Put gibi konuşmaya başlıyorlar. İşte kültürel baskı, ailenin e, genel toplumsal bazı kural ve kaidelerden kaynaklı olarak çocuğuna vermiş olduğu bazı telkinler bizim beden dilini kullanmamıza engel oluyor. Nedir bunlar? Aman sakın bir yere dokunma. Çocuk büyürken en fazla duyduğu sözlerden bir tanesi budur. Elini hiçbir yere sürme. Halbuki dokunsal olarak çocuklar ilk önce belli şeyleri algılamak isterler. Yabancı olan bir şeyi dokunur, eller, sıkar, atar, fırlatır ve bu sayede onların ne işlevi olduğunu öğrenir. Elini ve kolunu yeni kullanmaya başlamış bir çocuk için mucizevi bir şeydir aslında beden dili. Çünkü tutabilmek onun için yeni bir şeydir, sıkabilmek yeni bir şeydir, ona vurabilmek yeni bir şeydir ve bu yeni şeyi devamlı yaşamak ister. Anne ve babalarsa aman sakın dokunma derler, sakın elleyeyim deme. Ya da elin kolun rahat dursun. Bunu belki birçok anne baba çocuğuna söylemiştir. Elin kolun rahat dursun. Buradaki rahatlık tabii rahat et, istediğin her şeyi elleyebilirsin falan manasında değil. Hareket etme, her şeye dokunma. Yani birinci söylediğimiz şeyle hemen hemen aynı şey aslında. Ya da biraz çocuklar büyüdüğünde yetişkinlerin birbiriyle kavga ederken dahi duydukları bir şey var. Nedir o? Bana el kol hareketi yapma. Bizim toplumumuzda el kol hareketi bir kavga nedenidir. Hele adamın biraz fazla eli kolu oynuyorsa, iki insanı kavga ederken mutlaka herkes görmüştür. İndir elini der aşağı, indir elini. Bana el kol hareketi yapma. Neden? Toplumsal olarak biz eli kolu çok oynayan adamlardan hoşlanmayız. Başka bir şey daha var ki erkek adamın e, öyle sağa solu fazla oynamaz. Vidaları gevşek derler adama. Bir de feminen bir görüntü verirsiniz üzerine. Neden? Çünkü erkek adam sert görünür. Erkek adam elini kolunu çok oynatmaz ve olabildiğince sert bir ses tonuyla konuşur. Böyle bir tabirle büyüyen bir çocuğun acaba beden diline, evet ya beden dili çok güzel bir şey ve kullanmak lazım demesini beklemek herhalde o çocuklara da bir haksızlık olur. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Bu çok önemli iletişim aracını, bu çok önemli iletişim aracını kullanılamaz hale getiren aslında bizim doğuştan itibaren çocuklarımıza söylediğimiz ve şu anda bizim kullanamama nedenimiz de bize söylenen bu tabirler.
Çevremizdeki insanlar beden dilini kullanmıyorsa biz de kullanma ihtiyacı hissetmeyiz. Çünkü bir şey kullanılıyorsa karşı taraf tarafından öğrenilebilir. Kullanılmayan bir şeyi çocuk da büyüme esnasında ne yazık ki hayatında gerekli bir şey olarak algılamaz, görmez. El kol hareketi demin de söylediğim gibi toplumsal olarak çok iyi nitelendirilen hareketler değildir. Tabii burada kastımız e, şu anda burada yapamayacağımız el kol hareketlerinden bahsetmiyoruz tabii ki ama genel itibariyle çok hareketli insanlara hemen hiperaktif e, deme gibi bir tarzımız da var. Yaramazlıkla e, zekayı biz toplum olarak birbiriyle özdeşleştirmişiz. Bir çocuk çok hareketliyse bunu fazla zekadan kaynaklı olarak görüyoruz. Hiperaktivite halbuki bir bozukluktur. Yani ve tedavi edilmesi gereken bir bozukluktur. Ancak el kol hareketi yapmak, beden dilini kullanmakla hiperaktiflik arasında bir bağlantı yoktur. Bunları birbiriyle kıyaslamamak, karşılaştırmamak gerekir. İletişimin üç ana unsuru vardır sevgili arkadaşlar. Bu unsurlardan bir tanesi sözdür. Söz. Yani söylediğimiz şey, içerik. İkincisi sestir. Yani tonlama. Bir şeyi söylerken hangi tonla söylediğimiz. Üçüncüsü beden dilidir. Yani jest ve mimikleriniz. Hep jest ve mimikten bahsedilir. Ancak mimiği herkes bilir, belki jesti bilmeyenler vardır. Onu da söyleyelim. Mimik yüz ifadelerimiz, jest ellerimizle yapmış olduğumuz beden dili hareketleridir. Peki burada herkese aslında bir de küçük soru sormak lazım. Sizce iletişimde söz, ses ve beden dilinin etki oranı ne? Yani yüzde yüz üzerinden değerlendirirseniz yüzde kaç söz etkili sizce, yüzde kaç ses etkili, yüzde kaç beden dili etkili? Sözün ve sesin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Peki acaba beden dili ne kadar önemli olabilir? Şimdi D V D'mizi durduralım ve herkes kendince söze, sese ve beden diline yüzde kaç iletişimde önemli olduğunu düşünüyorsa bir yüzde versin.
Efendim, yapılan bir araştırmaya göre bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde Albert Mehrabian ve Ferris adındaki iki bilim adamının yaptığı bir araştırmaya göre iletişimde sözün etkisi sadece yüzde yedi. İletişimde sesin etkisi yüzde otuz sekiz. İletişimde beden dilinin etkisi ise yüzde elli beş. Dolayısıyla beden dilini kullanmayan bir insanın yüzde kaçla iletişim kurmaya çalıştığını herhalde buradan fark ediyoruz. Yani yüzde kırk beş ile iyi iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ve bugün kurabildiğimiz iletişimler aslında bu orana bakarsanız gayet iyi iletişimler. Çünkü yüzde elli beş gibi dev bir yüzdeyi iletişimdeki çok önemli bir unsuru kullanmıyoruz.